Bugün sizlerle birlikte kendi buildingimi yapıyorum. Yani kendi buildingimi derken yani siz anladınız şey. Yani anlamayanlar için de göstereyim. Şu oyun konsolunda olan şeyi yapacağım. Şuradaki olan şeyi. Evet, şimdi e, burada benim oyunlarım var. Hayal diye bir oyun yaptım. Hayalim yani. Şaka yaptım. Şey, böyle parkur yapmıştım ama bunu yayınlamadım. Hepsini boşaltacağım. Bütün her şeyi boşaltacağım. Evet, bu yer. Ay, zemin. Evet, zemin. Zemin. Tamam, zemini. Zemini heh, buradan yerleştiriyoruz. Ee, ben e, daha şey yani ev tarzında bir şey yapacağım. Kahverengisi var mı ya? Bence en iyisi sarı olmuştu. Aldım. Hiç paradan kaçınmıyorum. Sarı. Evet. Bina yapacağım. İnşallah benim buildingime gelirsiniz. Ondan inşallah yani gelirsiniz. Ben ne diyebilirim ki başka? Böyle birinci evimizi yapmaya başlıyorum. Bu arada ben yirminci seviye olunca ve kreatör olunca size bir sürü pet hediye edeceğim takas hesabımdan. Takas hesabı da oluştururum. Şu an, şu an takas hesabı oluşturuyorum. Çünkü takas hesabı oluşturuyorum. Çünkü sonra pet alması, pet vermesi kolay olsun yani. Kendi hesabımdan da birkaç pet aktarıyorum tabii ki. Böyle ağaçlarla kaplayalım. Rengarenk ağaçlarla olsun. Çok fazla ağaç olmasın yani. Şu bedava ağaç da koydum. Buradan bir tane de böyle bir ağaç koyalım buraya. Çok fazla ağaç oldu ya. Kaldırdım hepsini. Neyse, direkt ilk önce evden başlayacağım.
Ee, hmm, evi nasıl yapacağımı pek bilmiyorum ama bir şeyler düşüneceğim. Evet. Ee, şey vardı. Bitki değil de. Şey, onu bulamadım ama ben şu anda. Hani şöyle şey var ya. Var ya, ya arkadaşım gibi konuşuyorum sizle ama hiç alınmıyorsunuzdur herhalde. Ee, şöyle bir tane şey var ya. Kare kare oluyor, böyle birleştiriyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Gri. Onu arıyorum işte. Ama yok galiba. Neden yok ki? Gardıroplarda mıydı? Bir saattir arıyorum ya. Aa, buldum buldum. Temel öğelerdeydi değil mi? Evet, buradaymış. Bunlardan bahsetmiştim. Bu. Şöyle yapalım. Sonra şu. Hiç paradan kaçınmıyorum. Bin tane eşya koyabiliyormuşum. Bini de aş- aşabilir yani. Bayağı uğraşacağız bugün. Bu video birazcık uzun olabilir. Ama dur bir burada bir kalsın o. Bunu buraya koyalım. Bunu da şöyle koysak. Evet, bir sürü alalım bunlardan. Yedekte dursun. Neyse tamam. Ben bir tane çıkaracağım. Bu son herhalde. Bundan bayağı fazla almışım. İnşallah param yeter yani. Kutu. Heh. Bunun üstünü kapatmayacağım. Şimdilik bakalım içine nereden gireceğiz ama. Bunun sorunu. O zaman şurayı kaldırsak. Tamam, onun yerine kapı gibi bir şey yapacağım. Koyalım yani. Ha, şundan da koyabiliriz aslında. Bakalım nasıl olur.
Biraz kötü oldu gibi. Evet, olmamış. Hmm, bakalım. Kapı şeklinde şundan var ama olacak mı? Bilmiyorum ki, kapı şeklinde bundan var da. İnşallah olur. Ne diyeyim? Olur gibi. Evet, evinize hoş geldiniz. Evi iki katlı yapıyorum. Birinci katı bitirdik sayılır. Buraya hata yapamıyor muyum? Hmm, yapamıyorum. Ama olsun, tek katlı da olur. Tek katlı da yaparım ben. Ben kafama koyduğum her şeyi yaparım. Şöyle, şöyle. Şurası tuvalet olsun. Tuvaletlere gidelim. İlk kapının girişinde de tuvalet oldu ama kusura bakmayın. Siz gireceksiniz buraya. O yüzden yani çok özenerek yapacağım. Hmm, alt sarı zemin bana çok yani şey vibe'ı vermedi de. Şey olabilir, şu olsun. Ama şu da çok fakirimsi kalacak. Bu olmadı. En iyisi şu sarı kalsın yani. Sarı kalsın. Sarı olur. Her şey olur sarı. Bunun kapısının önüne bir tane de bitki koyacağım. Kapısının önüne belki gel gelirken sallanmak isterler diye bir şey bakalım. Şöyle kapıdan çıkalım. Şuradan sallanalım. Ters koymuşum ama. Şöyle yerleştirelim. Şimdi tuvalet. Tuvalet. Yapacağız. Şuradan içeri geçelim.
Şöyle bir bakalım. Bunun içerisine giremiyoruz şimdi. O yüzden. Ay yanlış yaptım. Allah'tan geri diye bir şey var. Ne? Heh. Bunu şey yapmayalım da. Bunu şey yapalım. Bir dakika. <laughs> Evde temizlik oluyor da o yüzden. Neyse biraz sesim kısık gelebilir. <sighs> Çünkü biraz hastayım. Birazcık. Bir pinçik hastayım. on yedi bin lira veririm. Tuvalet olduğu için nereden geçiş var. Neyse outfit'e koyalım ben bunu. Allah. Oldu. Outfit koymayacağım. Mama kendisi koyarım sonra belki hayvanınız. Acıkabilir yanınızda. Banyo. Yanında artık çok pet gezdiren görmüyorum. Yanında artık çok pet gezdiren görmüyorum dediğim gibi. Uf, sürekli elim bir şeylere kayıyor. Ay ben bunu nasıl düzelteceğim? Banyo. Bug oldu oyunda. Birazcık. Heh, tamam. Evet bakalım. Banyo. Tamam. Girdik. Biraz güzel bir şey olsun istiyorum. Çok ay moralim bozuldu. Ben banyo yapıp geliyorum. Evet, tuvaletimiz hazır. Buradan tuvalete giriyorsunuz. Elinizi yıkıyorsunuz. Sonra şeyiniz, tuvaletinizi yapıyorsunuz. Neyse banyoyu koyacağım şimdi. Banyo için pek yer kalmadı gibi. Gardıroplarda ne işim var ya? Ay bir şeyler yapıyorum da. Yapıyorum ben.
Valla bıktım, ben bunu yapamıyorum. Biraz da büyük gibi yani. Bakalım olmuş mu? Evet. Çok güzel de olmuş bence banyomuz. Şimdi çocuk odası. Şimdi odanızı yapacağım şimdi. Sizin odanız güzel de olacak. Şundan lazım. Temel öğeler. Evet, bundan lazım. Sizin odanız en büyük oda olarak ilan edildi benim. Şimdi bu buildingimde ve zaten Amerikan mutfak yapacağım. Sizin odanız şurada. Evet. Büyük büyük büyük. <laughs> Şimdi yatak yatak yapalım. Siz kız mısınız, erkek misiniz bilmiyorum. Ben her ikisine de olacak ortak bir yatak koyacağım. yirmi elmasmış yani. Şu yatak koyacaktım da yirmi elmas bu ne ya? Biz elmas basıyoruz. Neyse. Bu sefer de kız yatağı koyacağım. Diğer, diğerine de erkek yatağı koyarım. Neyse şimdi gardırop koyacağım. Gardırop. Evet. Kararsız kaldım birazcık. Bir dakika ya, her şey karıştı. Birazcık kararsız kaldım denilebilir. Şimdi koyalım. Bundanınız olmasın mı yani siz? Bana bundanınız olmasın mı de demek istiyorsunuz? Güzel koyacağım. Şimdi onun karşısına da gardırop.
Şundan koyalım. Pembe, yeşil. Tam ortak bir dolap yani. Şöyle bir raf koyalım. Raf. Bir şey koyacağım. Şundan koyalım. Biraz küçük gibi gözüküyor. İnşallah. Bakacağız şimdi. Allah bir dakika ya. Şöyle yatağınız var. Kalkıyorsunuz. Üstünüzü değiştiriyorsunuz böyle. Anne ne yemek yaptın? Patates yaptım diyor kızım. Mutfakta yemeğinizi yiyorsunuz. Sonra şurada oturma odası var. Şu mutfakta oturma odası bir. Sonra da giriş var. Montunuzu alıyorsunuz, gidiyorsunuz okula. Tamam mı? Okulu şurası gibi. Okul yok yani, normal okula gidiyorsunuz. Gidiyorsunuz arkadaşınızın evine buradan. Sonra diğer arkadaşınızın evine, diğerine, diğerine gidiyorsunuz böyle. Sonra kendi evinize geliyorsunuz. Böyle bir şeyler yapıyorsunuz. Neyse. Çok konuştum. Nefesim kalmadı vallahi. Her şey dokunuyor elim ya. Ben öyle dokunmuyorum ki ben her şeye. Elime atıyorum sonra çekiyorum yani. Siz de öyle yapmıyor musunuz? Tablet kalemiyle yapıyorum da. Ben tablet kalemim var benim. Allah. Ay ne yapıyorum? Neyse. Şimdi şöyle koltuk koyacağım ilk. Şöyle minik bir koltuğumuz olsun. Oturma odası. Vibe'ında artık alıştım. Şöyle oturma odası bence güzel oldu gayet. Şimdi mutfağa bakalım. Şimdi şöyle klasik dolap yani. Klasik dolabın bir ayrıcalığı yok. Bu pek Amerikan mutfağa benzemediyse de olsun. Şey bir dakika, köpeğim avlıyor. Köpeklerim diyebiliriz. Neyse. Dolabı hangi renk yapacağım? Mavi yapalım. Evet. Şöyle şey var. İnşallah bu küçüktür.
Yanıma biri geliyor. Kim geliyor yanıma? Bir dakika. Kim geliyor? Bakacağım. Grace diye bir kız. E ben bunu arkadaşlıktan çıkaracağım ya. Aa, bu benim arkadaşlarım kabul etmiş. Neyse ben bunu... Neyse. Öf bak yerim kaldı işimiz işte. Video çekiyordum. O kız buradan videoyu izliyorsan ya seni üzmek istemedim ama video çektiğim için pek ilgilenemeyeceğim. Normalde ben ilgileniyorum arkadaşlarımla yani. Keşke boyayabilseydik koyardım. Bunu boyayabiliyoruz mu? Koy- boyayamıyoruz ama koyacağım. Ama yemek masası koyuyorum yani. Yemek masası tarzında bir masa. Şimdi oturma sandalye. Sandalye işte. Çok boş yapıyorum ya. Anneniz, babanız, siz. Bir de abiniz, ablanız varsa. Belki ilerleyen şeyler, evlerde annesi falan. Bunun ikinci partisi gelecek. İkinci partisinde diğer evini yapacağım. Evet. İkinci partta da diğer evi yapacağım. Şimdi sizlerle bir tane canlandıracağım onu. Evet. Şimdi bu evi yapınca günlük rutin canlandıracağım. Sonra da videomuz sona erecek. Günlük rutini canlandıracağım. Neyse şimdilik neyse kal kalmasın. Bir tane alalım ya. Tamam. Ben kilit koymayacaktım da. Ya şuradan belki bulurum. Neyse şu kupayı da koyalım. Şuraya bir yere yerleştiriyorum. Evde kupa olsun, olsun olmasın mı yani? Tamam. Şimdi ben uyuyorum. Neyse buraya da bir gardırop gibi bir şey koyacağım ya. Canım çekti koymak.
Gardıroplardan şey koyacağım. Şunu koyalım. Erkek çocuk için üstünde top var. Neyse şunu koyalım. Bir tane halı koymak istedi canım. Diğer odalara koymadım. Buraya koyuyorum işte. Benimki de böyle bir salaklık. Neyse burada bir kupam var. Sıfır yer çekiminde ikinci. Neyse. Neyse bak. Az ayrı açıyorum. Ay. Neyse şurada mutfağımız falan var. Şimdi gece oldu, üstünüzü değiştirin. Şimdi ben üstümü değiştireyim. Pijamanızı giyin. Tamam, ben evde makyajsız halim, bu makyajlı halim benim bu. Ay bir dakika. Kollarıma bakın. Kollarıma bakın. Şimdi koluma bakın bir de. Bir de şimdi bakın, yamuldu gibi bir şey oldu ama neyse. Neyse. Saçım benim evde. Şöyle Allah kel kaldım ha. Saçım evde benim böyledir. Bunu bilenler bilir. Pijamamı giyeceğim şimdi. Ay kollarıma bakın. Bana bir şey oldu ya. Yorumlarda geçmiş olsun olsunuzu bekliyorum yani. Terlik giyelim. Tabii ki benim ayrılmaz şeylerim. Tamam. Evet anne ben yatıyorum. Tamam kızım. Anne ben yattım bu arada. Tamam diyorum ya kızım. Ha tamam. İyi geceler anne. İyi geceler kızım. Ben de yatıyorum zaten birazdan. Sana da iyi geceler yani. Tamam anne. Sabah olur ve anneniz sizi okula kaldırır. Anneciğim hadi kalk okula Maria. Maria hadi okula. Ay anne beş dakika daha ya. Neyse kalktım. Saatin de çaldı. Bak ben, ben uyandırınca uyanıyorsun. Saatin çalınca uyanmıyorsun. Neden? Ya anne sus, anneme falan deme bana. Giyin sonra yemeğe gel. Yemek hazırladım. Baban işe gitti bu arada. Sonra okul servisin gelecek zaten, birazdan gidersin. Tamam anne ya.
Üstümü giyineceğim. Okul formamı giyeceğim ya. Okul formamı giymesem olur mu? Hayır olmaz kızım. Neyse giyiniyorum ya. Etek mi giyeyim anne yoksa pantolon mu? Fark etmez. Şunu giyeyim bari. Şort giyeceğim. Yaza girdik artık. Bizim okul yeşili temsil ettiği için. Ben yeşil takımlı değilim bu arada, yanlış anlamayın. Yeşil temsil ettiği için yeşil giyineceğim. Botumu mu giysem de yazdayız yani, yazda. Konverslerimi giyeceğim. Saçımı alacağım da. Şimdi saçımı da yapayım. Ben saçımı yapayım mı? Yok yapma kızım, böyle oldu. Tabii ki yap. Beni biraz hıçkırık tuttu. O yüzden yani gittim. Neyse. Ay. Neyse. Anne hazırım. Tamam gel yemeğe. Anne bu arada yok şu anlık. Geldin mi kızım? Ben şu anda tuvaletteyim de. Biraz tuvaletimi yapıyorum. <laughs> Anne, anne tamam ya. Kızım sus. Anne dalga geçme. Yemeğine şu an servis geldi bak. Ben görüyorum buradan. Nasıl görüyorsun anne? Cevap verme bana. Hadi hadi servisin geldi. Uf anne tamam, yedirtmedim bir şey zaten. Sütümü içeyim bari. Anne bari hamburger yiyeyim ya. Ay ne oluyor bana? Bari okula giderken hamburger yiyeyim ya. Neyse. Ay servise bineyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.